Evet, şu anda Filika Kültür Sanat'tayız ve e, deprem kampanyası son hızıyla devam ediyor. Şu anda burada bir abimizle karşılaştık ve kendisine soracağım. Abicim sen bu e, kampanyadan nasıl haberdar oldun? Yakında mı oturuyorsun? Bize biraz anlatabilir misin?
Ben aslında yurt dışında kalıyorum. İzne gelmiştim. Burada e, Türkiye İşçi Partisi'nin böyle bir kampanya yürüttüğünü e, duydum ve e, katılmak için, gönüllü olarak katılmak için maddi manevi her neyse e, bu konuda katılmak için buraya geldim.
Evet. Harikasınız.
Arkadaşlarla birlikte çalışmak istiyorum.
Çok güzel. E, peki e, neden e, diğer kurumlar değil de e, burası? Yani devletin AFAD'ı var, AFAD yardım ediyor, e, diğer partiler var, çalışıyorlar.
Yani herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor ancak bana e, düşünceme, dünya görüşüme en yakın,
Güvendiğin yer herhalde.
güvendiğim yerlerden biri. Alt saflarında gördüğüm için Türkiye İşçi Partisi'ni şimdilik e, onunla birlikte e, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet. Harikasınız. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. Merhabalar. Evet. Şu anda Filika Kültür Sanat'tayız ve arkadaşlar kolleme işleri yapıyorlar. Gelen malzemeler burada arkadaşlar sayesinde tek tek ayrılıyorlar ve kolleniyorlar. Kolluyor arkadaşlar ve ihtiyaç sahiplerine gönderilecekler. Evet. Karınca gibi çalışıyorlar. Evet, merak ettiğim bir durum var. Nedir acaba bunlar? E şunu, evet.
Bunlar bizim elimizdeki gelen yardımların e, listelendiği yer.
Hı.
E, koordine çalışmaya çalışıyoruz ki günün sonunda hesaplaması neyi, nereye gönder, nasıl gönderdiğini, kaç kolide ne olduğunu bilelim diye yaptığımız bir ayrım. Bunlar giderek çoğalıyor yeni malzemeler geldi.
Sıvı sabun nerede mesela?
Sıvı sabun bu tarafta.
sekiz litre.
sekiz litre.
Tamam. Ee, tuvalet kağıdı otuz altı çarpı iki.
Hı hı.
Bu şekilde yeni sürekli ekliyoruz.
Hı hı.
Tıbbi malzemeler, giysiler, ayakkabı diye özellikle ayırdım. Ama sayımız az olduğu için gelen ayakkabı sayısı ve yani numaraları ayırmanın bir manası olmadı. Daha fazla gelirse koli koli otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz diye ayırırız.
Bunlar bugün gelenler mi?
Bunlar bugün gelenler.
Bugün gelenler değil mi? Hı hı.
Aynen öyle. Daha fazlası da bir kısmı da diğer tarafta yiyecekleri sayıyor. Burada çok fazla yiyecek yok. Genelde daha kuru gıda, tıbbi malzeme, giysi ve çocuk olarak ayırıyor.
Peki ilgi nasıl kampanyaya?
Ee, ilgi var, e, ilgi var kesinlikle, insanlar geliyor. En çok buraya güvendiklerini söylüyorlar. Böyle bir güven olmasını, olduğunu duymak iyi hissettiriyor. Ee, bize gelen burada serumlar var. Özellikle bir doktor hanımefendi gelip buraya teslim etti. Keşke daha fazlası gelse, yollasak.
Dün de bayağı bir tıbbi malzeme gördüm ben. Hı hı.
Ee, dün de vardı aynı şekilde. Bugün de yine desteğe ihtiyacımız var. Dörtte tır kalkacak. O saate kadar kim Filika'ya ne getirebilirse getirir.
Harikasınız.
Yardım. Gıda kolileri ne tarafta?
Pardon, neden streçliyorsunuz bu kolileri? Islanmasın diye. Harikasınız.
İşte yani yarın yollamayalım derken benim aklıma sen geldin. Belki sizinkilerden oradan buradan şey varsa. Ama ben de veremem. O orada da şey varsa evet. Tabii tabii. Ya, yapabilir.
Evet, bu hafta Sorun Çözelim programını bir sanatçının atölyesinde yapmıyoruz. Bu hafta Filika Kültür Sanat'a geldik ve Filika Kültür Sanat'ta e, müthiş bir yoğunluk var, bir koşturmaca var. E, buradaki iki arkadaşımla konuşmak istiyorum. E, gerçi ben neler olduğunu biliyorum fakat arkadaşların anlatmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, Filika Kültür Sanat normalinde benim bildiğim sanat yapılan, kültür yapılan, tartışılan, bir şeyler üretilen bir yer. Fakat bugün e, ve birkaç gündür burada e, hummalı bir çalışmalar var. E, bunu kameralar aracılığıyla Sorun Çözelim programında anlatmak ister misiniz?
Evet, ben başlayayım.
Hanginize sorayım? Buyurun lütfen.
Ee, bir kere zaten hani sanat paylaşmak demektir.
Evet.
Sanat halk içindir, toplum içindir.
Evet.
Bu bilinçle hareket ettik. Filika Kültür Merkezi bu zor dönemde e, oradaki deprem bölgelerindeki halka yardım edebilmek adına e, burayı açtık. Bütün e, işte Türkiye İşçi Partisi gönüllüleri, üyeleri, işte sevenleri yardımlarını getiriyorlar ve bu yardımları burada paketliyoruz hep beraber arkadaşlarımızla. Buradaki arkadaşlarımızın hepsi gönüllü arkadaşlar. Beraber paketliyoruz. Yardım bölgelerine tırlarımıza iletiyoruz. Onlar da bölgeden dağıtıyorlar.
Evet, kampanya talep, e, ilgi var mı?
Evet, yani şöyle, yani talep ilgiden ziyade çok fazla ihtiyaç var.
Evet.
Orada işte gıda malzemeleri çok eksik.
Yani devlet burada çok eksik kaldığı için biz halk olarak yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Yine tabii ki Türkiye İşçi Partisi olarak, e, Halkın Partisi olarak da aynı şekilde halkla birlikte kendi yaralarımızı kendimiz sarıyoruz. Şu anda işte tamamen halkın e, desteğiyle, halkın cebinden kıstığı, bu zor zamanlarda cebinden kıstığım şeylerle, işte paralarla vesaire falan e, oluşturuyoruz burada destekleri.
Evet.
Paketleme yapıyoruz. Arkadaşlarımız geliyorlar sağ olsunlar gece ona kadar işte koliler paketleniyor, taşınıyor vesaire. Buradaki süreç güzel gidiyor. Umarım gerçekten e, ihtiyacı olan halka bir an önce ulaşabilir.
Onu soracaktım.
Ülke olarak olağanüstü bir durum yaşıyoruz biliyorsunuz. Ee, tabii e, Maltepe halkında e, ilgisi inanılmaz derecede yoğun, olağanüstü çabada. E, telefonlarımız susmuyor. E, her taraftan talepler var. Yani sosyal medyada duyurularımızı yaptıktan sonra İstanbul'un her yanından e, yardımlar yağmaya başladı. E, yaklaşık bir tırı bugün bir gün içerisinde organize edip yolladık. E, şu an e, insanlar gelip gönüllü olarak çalışıyorlar, işlerinden izin alıyorlar. E, E, kullanılmayan e, tüm eşyalarını, temiz durumdaki her şeyi getiriyorlar. Sıfır eşyalar alıyorlar, e, alışverişler yapıyorlar e, ve çok bilinçli hareket ediyor herkes. E, deprem bölgesinden gelen e, yardım talepleri neyse, ihtiyaç neyse anında WhatsApp gruplarını, sosyal medyaya e, yazdığımızda hemen organize oluyorlar. Neler yapabiliriz diyorlar. Disiplinli, koordineli bir şekilde gidiyorlar. E, talepler e, yardım bölgesinden gelir gelmez ihtiyaç halinde hiç kesilmeden direkt e, destek sağlanmasına devam ediyor. E, emek koyuyorlar, herkes bir şeyler yapmak istiyor. E, e, iki gündür uyumuyor çoğu insan. E, nöbetleşe geliyor. İşte arada e, havada çok soğuk. E, yani gitmeye çalışan arkadaşlarımız var. Onları da buradan organize ediyoruz. E, merkezlerimize yönlendiriyoruz. Gitmeye çalışan e, destekçilerin aynı zamanda ekipman ihtiyaçları oluyor. Baret, fener, işte e, hilti tarzı şeyler.
Çalışmaya gidecek orada yardıma.
Tabii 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 o yardımları da organize etmeye çalışıyoruz. O yardımlar için ihtiyaçları oluyor. Onları da e, yönlendirmeye çalışıyoruz. E, bir e, disiplinli bir koordine merkezi oluşturduk. Türkiye İşçi Partisi ile beraber hareket ediyoruz biliyorsunuz. Buradan toplanan yardımların hepsi Türkiye İşçi Partisi'nin hazırladığı tırlara gidiyor. Şu ana kadar e, İstanbul genelinde dün itibariyle dokuz tır ve üç kamyon hareket etti.
Ama çok güzel. Çok güzel.
Bugün gene e, tırlar devam ediyor. Dün planlanan normalde iki tırdı ama e, iki tırdan fazlası eşya toplandığı için üçüncü, evet, evet, evet.
Neredeyse bir belediye kadar çalıştınız.
Üçüncü tır ayarlandı ve e, sevk edildi. E, başka illerden yalnız gönderilen tırlarımızın e, Adana'da e, ve Nevşehir'de durdurulduğunu ve el koyulduğunu, toplama merkezleri, toplama merkezlerine gönderildiğini öğrendik.
Ben de onu soracaktım. Onu soracaktım.
Ee, Eskişehir'den haberim var. Eskişehir'den dün Makine Mühendisleri Odası ile beraber Türkiye İşçi Partisi beş tır gönderdi. Şu an Adana'da e, el konulmuş durumda tırlara.
Bekletiliyor.
Evet, bekletiliyor ve toplama merkezlerine yönlendirilmiş. Ulaşılması gereken yerlere ulaşılmadı. Akıbetini bilmiyoruz. Umarım e, insanların ihtiyaçları doğrultusunda e, değerlendirilir. Bu zamana kadar yaşananları e, bu tarz afetlerde gördük. Deprem vergilerinin de ne olduğunu biliyoruz.
Evet usta.
Neler, e, nerelere harcandığını da biliyoruz. Şu an e, önceliğimiz insanların sağlığı, sağ salim oralardan çıkması. E, bölgede gerçekten hava şartları çok çetin. Çok ağır bir süreç yaşadılar ve bu ağır süreç e, yıllarca belki devam edecek. E, bu sadece biz buradaki insanlar da bunun bilincinde. Yani e, bu şu an bir başladı ama bu muhtemelen çok uzun bir sürece yayılacak bu yardım kampanyası.
Evet.
E, bu şekilde bitmeyecek. Yani koca on tane il yerde bir oldu. Yani şu zamana kadar benim...
Hele Hatay hiç iptal olmuş gibi görünüyor.
Evet, yani iptal olmuş durumda. Yani insanların yaşamları alt üst oldu.
Dümdüz diyorlar.
Ee, nasıl yaralar sarılacak bilmiyoruz. Ee, bu kampanya e, muhtemelen uzun süre devam edecek ve evrilerek devam edecek. Belki şu an ihtiyaçları doğrultusunda hareket ediyoruz. Ama ondan sonra belki üretim, tabii öncelikler, ondan sonra artık o insanları yaşamı nasıl katarız diye devam ettireceğiz.
Öncelikler.
Nasıl tabii psikolojik destekler, yani çocuklar var.
Psikolojik destekler falan olacak ama şu anda yaşasınlar sadece.
Tabii insanlar artık yeniden bir belki bölgelerinde yaşam kuracak, başka yerde yaşam kuracak, üretim ilişkisine nasıl sokabiliriz? Yani nasıl hayatı idame, yaralarını nasıl sararız, yaranın dışında yani geleceklerin, çocukların nasıl planlarız diye devam edecek. Şu an her şey çok yeni. Biz de yani e, sadece şu ana odaklı e, durumdayız ama geleceği görüyoruz. Yani e, biliyoruz, gelecekte neler olacağını da biliyoruz. E, yavaş yavaş ona da tabii ona, ona da şu an öncelik insanların sağlığı, e, sağ salim enkazdan çıkması, yavaş yavaş sıra onlara da gelecek.
Önceki depremlerden de tecrübemiz var.
Bu süreç uzun. İnsanlardan desteklerini kesmemelerini rica ediyoruz.
Evet, harika.
Benim söylemek istediğim bir şey var.
Hı.
Şimdi biz genel olarak konuştuğumuz zaman insanlar şunu söylüyorlar. Yani işte e, siyaset yapmayın. Arkadaşlar bu bir siyasettir. Yani siyasidir bu durum. Şöyle düşünün. Deprem doğal afettir. Evet. Ama depremin sonuçları tamamen siyasidir. Orada enkazın altında kalan yirmi binden fazla insan var. Bunun, bunun sebebi nedir yani?
Belki de daha fazla.
Bunun sebebi siyasettir, siyasidir, politiktir bu tamamen.
Belki de daha fazla.
Tam tersine yani şu anda birbirinin yaralarını sarmaya çalışan halkın en yüksek perdeden siyaset yapması gerekiyor. Siyasi konuşması gerekiyor. Çünkü başka türlü meşrulaştırmış oluyoruz. Yani hani bize sahip çıkmayan, halka orada sahip çıkmayan, yani devlet yok ya ortada. Ortada devlet yok. Halkın bunu sorgulaması evet siyasidir.
Gecikmiş biraz, evet. E, televizyonlardan biz de izliyoruz.
Bizim tabii ki yani gecikmeler var ve AFAD dışında hiçbir şey almıyorlar.
Bayağı bir gecikmiş.
Beceriksiz bir yönetim var orada AFAD'da.
Organizasyon bozukluğu var gördüğümüz kadarıyla, değil mi?
Tabii ki yani hani bizden mesela üç yüz otuz, otuz kişilik bir profesyonel ekip çıkardık biz.
Hatay'a e, gidip orada işte arama kurtarma çalışmalarına yardım edecek, bizzat çıkartıyor arkadaşlarımız ama çok zor girebiliyorlar çünkü sokmuyorlar.
Evet.
Bunun sebebi nedir? İşte itibarından dolayı hareket edip e, kendi itibarını kurtarma amacıyla bir şekilde devletin biraz daha böyle işte bizleri,
Yani şöyle iyi niyetli baktığım zaman şöyle düşünebilirim ilk etapta. Hani e, her yerden farklı farklı insan gelip e, yanlış şeyler yapmasın diye belki profesyonelce yaklaşıyor olabilir ama baktığımız zaman kendileri de çok gecikti. Yani belki bunu düzgünce yapsalardı tek elden yine yapılabilirdi.
evet, ama şuna şurada itiraz edebiliriz. Şimdi tabii ki asla oraya hiçbir şey bilmeyen, kalabalık edip yetkililerin işlerini zorlaştıracak kişilerin gitmesini de istemiyoruz.
Değil mi? Orada da mağdur duruma düşecek insanlar var orada.
Ama zaten burada en büyük hatayı AFAD yaptı. Yani binlerce kişiyi hiçbir eğitimi olmadan, yetkisi olmadan binlerce kişiyi oraya yığdılar ve orada hiçbir şey yapamayan insanlar kalabalık oluşturmaya başladılar. Bakın bir arkadaşımla görüştüm. Arkadaşım yani gönüllü olarak gitti. Onun yine bir takım böyle eğitimleri vesaire var.
Evet, eğitimli olan arkadaşlar gitti değil mi?
Tabii yani hepsi ama gitmedi.
Bu konuda.
Yani burada bir ayrı bir evet gidenler, eğitimli gidenler de var ama içerisinde hiçbir eğitimi olmadan tamamen şöyle bir şey.
Yok, gidenlerin arasında, gidenleri diyorum. Hepsi eğitimli.
Yani o insanlar hani canları yandıkları için gönülden gidip bir şeyler yapmak adına gidiyorlar.
Anlıyorum.
Ama herhangi bir e, profesyonellik olmadığında orada e, bu bir şeye dönüşüyor, kaosa dönüşüyor.
Kaosa dönüş.
O krizi yönetemiyor AFAD. AFAD'ın yönetemediği şey bu zaten. Gidip tekrardan ekipman olmadığı için de zaten binlerce insanı götürüp ekipmanın olmaması, olmayan bir yere götürmeniz zaten anlamsız. Biz burada çağrı yapıyoruz. Bizim profesyonel ekiplerimiz var. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleriyle çalışıyorlar. Profesyonelce giriyorlar. Oradan yani kurtarılan arkadaşlarımız var, çocuklar var. Ee, işte dündendir arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Şartlar çok zor ama e, her kurtardıkları kişi için, her kurtardıkları insan için ayrı bir umut oluyorlar. Ayrı bir şey.
WhatsApp gruplarında müthiş çağrılar var.
Evet yani uykusuz, aç, susuz çalışıyorlar ve bunu dert etmiyorlar. Bu insanlar işlerinde profesyonel. Oraya gittim yani ben oraya gidiyorsam orada bir şeyler yapabilmeliyim. O yetkinlikte değilsem bakın ben o yetkinlikte değilim ama burada evet yani ben o yetkinlikte değilim.
Tabii ki. Tabii ki. Yoksa depremzede gibi olursunuz orada değil mi?
Buradaki insanlar o profesyonellikte değil ama burada ne yapıyoruz?
Tabii ki.
Gerçekten oranın yarasını sarabilmek adına burada canhıraş çalışıyoruz.
Tabii.
Yani bizim şöyle bir şey, geçmişten öğrendiklerimiz var, yaşadıklarımızdan öğrendiklerimiz var.
Buyurun.
Ee, ve şu an yaşananlar da bizi yanıltmıyor, yanıltmadı da. Yani toplanan ikinci gün olmuş, elli beşinci saati geçtik, elli altı elli yedinci saate geliyoruz.
Halen dokunulmamış binalar var değil mi?
Dokunulmamış yerler var, girilmemiş yerler var ve e, Antep'teki arkadaşlarımızı, dostlarımızı, akrabalarımızı, yoldaşlarımızı arıyoruz. Hatay'dakileri arıyoruz. E, durum perişan durumda. Tırların hepsi bekletiliyor. Toplama merkezi. Yani şu an insanlar soğukla, açlıkla mücadele ediyor. Yani e, neyin hesabını tutuyorsunuz? Neyin şey yapıyorsunuz? Yani otobüslerin üstündeki e, pankartlar indirilip başka pankartlar. Yani bu kadar ucuz şeylerin peşine niye düşülmüş durumda?
Yani bu anda böyle bir felakette bu aranmaması lazım değil mi?
Yani derdiniz ne? Yani bu, bu bunun yani bunun yapılmaması lazım ki biz yani belli şeylerde tabii ki yani otobüs yollarken işte buna maruz kalmasın diye onu bile düşünmek zorundayız.
Ayrım yapmadan. Tabii. Herkes yapsın yardımını.
Çoğuna pankart dahi yapıştırmıyoruz. Ya malzememize sahip çıkmak için e, tırlarımıza arkadaşlarımızı yerleştiriyoruz.
Ne olur ne olmaz mı?
Yani ne olur ne olmaz diye işte belli yerlerde yapamıyoruz. Yani e, durum bu vaziyette. Yani en başta söylediğim cümleyi tekrar söylüyorum. Biz geçmişte bunlardan yaşadık, öğrendik. Yani bundan sonra da aynen bu dönemde e, şu an e, bizi haklı çıkartıyor. Bildiğimiz için e, nasıl sert hava koşullarıyla çarpışıyorsak şu an onlarla da çarpışıyoruz.
Şimdi milletvekilleri sahada değil mi hepsi?
Çarpışıyoruz ve evet, hepsi milletvekilleri, hepsi sahada ve dinlemeyeceğiz. Yani bizim için önemli olan insan, canlı, hayvan, doğa ve biz e, dinlemeden gidiyoruz.
Evet.
Doğrusu bilmemizi öğrettiği neyse, e, e, uzmanların bize söylediği neyse on, o, o şekilde hareket ediyoruz.
Onu yapacağız diyorsun.
Ben arkadaşıma bir ekleme yapmak istiyorum
Mücadelemizi veriyoruz.
Lütfen.
şurada. Şöyle söylediği şeye katılıyorum. Biz şu, şunu gördük. Biz halk olarak zaten hani geçmişten tecrübeliyiz. Ne yapacağımızı biliyoruz. Halk olarak gerçekten ne yapacağımızı biliyoruz. Ama sıkıntı şurada. Bizi yöneten devlet ne yapacağını biliyor.
Hani şey gibi, e, gölge etme başka insan istemem gibi değil mi? Yoksa halk biliyor ne yapacağını ama birileri
Evet, yani hani çekilsinler kenara. Biz halk olarak zaten elimizden geldiğince birbirimizin yaralarını sarıyoruz. Ama yeter ki önümüze engel koymasın.
işte ama bir devlet bu devlette gerekeni yapması lazım.
Ya normalde
Engel koymasınlar.
E, insanların beklediği şeyler var.
devletin yapması lazım. Yani biz halk olarak ancak yaralarımızı sarabiliriz.
Tabii ki. O kadar.
Yani birbirimize teselli olabiliriz. Yani gücümüz belli bir yere kadar.
Evet.
Yani normalde devletin yapması gereken e, işler. Yani tabii ki devletin görevi, devletin halkına ulaşması, halkını bu şekilde mağdur etmesi ki süreci buraya getirmemesi lazım.
Devletin görevi zaten tabii ki.
Zamanında denetimlerin yapılması, binaların yenilenmesi belki, şehir plancılığının olmayan şehir plancılığının düzenlenmesi ki Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi bu ve yaşıyoruz, görüyoruz. Yani şu an deprem bölgelerine ulaşamıyoruz daha.
İlginç ya, insanlarda bir güven eksikliği de var, anlamıyorum.
Yani deprem bölgesine ulaşamıyoruz yani.
Yani bakıyorum e, bir takım sivil toplum kuruluşlarına gidiyorum. İnsanlar güvenerek gelmişler. Buraya da e, bir önce bir vatandaşla görüştüm. Ben buraya güveniyorum. Ben bu partiye güveniyorum diyor. Ama e, AFAD var, devletin kuruluşu. Ben devletinden başka, yani niye başka birine güveneyim değil mi?
Dün, dün, evet evet, evet.
Ben devletime sığınmam ama devlete güvenmiyor, anlamıyorum ben.
Dün e, haber geldi. E, bir grup mühendis arkadaş, asansörcü, başka şeylerden. Yani e, bizim parti üyemizde bir Filika Kültür Merkezi'yle de alakalı bir durum yok ama insanlar da biz Türkiye İşçi Partisi'yle afet bölgesine gitmek istiyor. Tabii ki yani e, çok memnun edici şeyler bunlar ama e, yetkinliğiniz var mı? Gerçekten de profesyonel kişiler, hiltileri var şey ve merkeze yönlendirdik. Yani güveniyorlar insanlar bize.
Madenci arkadaşlarımız var.
Güvenlik sorunu ve şunu arıyor insanlar. En sonunda yani güven sorunu şeyi de geçtim.
Emeklerinin boşa gitmeyeceği bir kanal arıyorlar.
Bir can bir can.
Evet.
Evet, bunu arıyorlar. Yani emek, ben işte e, malzememi gönderdiğim zaman gerçekten yerine ulaşacak mı? Ben gerçekten profesyonel kimle çalışabilirim? Bunu arıyorlar. Yani e, ve şu an e, o güveni de sağlayabildiğimize çok memnunum.
Evet.
E, ben şimdi başka bir toplantıya geçmek zorundayım.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı tanıdığınız için.
Rica ederim.
E, çok geçmiş olsun insanlara.
Biz teşekkür ederiz. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Evet.
Ya bizim yaptıklarımız çok önemli değil.
Çünkü bu afet bir felaket, berbat bir şey.
Aha, evet, çok kötü bir şey.
Herkesin taşın altına koyması lazım.
Umarım e, bir an önce daha fazla can çıkar enkaz altından.
Evet.
Sağ olun.
Tamam.
Ben de e, son sözlerimi tamamlayıp arkadaşlarıma yardıma geçeceğim.
Hoşça kalın.
E, öncelikle gönüllülerimize, halkımıza buraya destek atıp, yani cebindeki son kuruşuna varana kadar buraya getirip burada bizimle birlikte çalışıp o afet bölgesindeki vatandaşlara, halkımıza yardıma koşan insanların hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten o kadar büyük bir emek ki buradaki.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Gece gündüz çalışıyorsunuz.
Bizim şöyle, bizim siyasi olarak vizyonumuz bu. Yani kendimiz için çalışıyoruz.
Evet.
Ee, ama işte gönüllü arkadaşlarımızdan, işte sokakta gördüğümüz insanlardan, dışarıdan gelen o kadar çok insan var ki arayıp işte biz de sizinle hareket etmek istiyoruz.
Apolitik insanlar ama gidip çalışıyorlar, destek oluyorlar.
Adam, tabii ki yani işçiler çok fazla var.
Evet.
Mesela dün bir iletişim kurdum. E, maden emekçileri, inşaat emekçileri, e, Türkiye İşçi Partisi ile birlikte arama, profesyonel arama kurtarma ekiplerine gitmek istiyoruz biz. Bizi sahaya almıyorlar dediler.
Bu ülkenin insanları öyle, evet.
Hani sizinle gelmek istiyoruz, sizinle birlikte mesela çok çok değerli. Hani şunu görebiliyoruz, gerçekten hiçbir ayrım olmadan, ayrıştırma olmadan biz birlikte olabiliyoruz. Ama sorun şurada, biz birlikteyiz zaten ama bizi yönetenler bizim yanımızda mı?
Tabii ki.
Bunu sorgulamak gerekiyor.
Umarım bir an önce e, çözülür.
Bunu sorguladığımız zaman halk olarak da önümüzde şu durmamalı. Arkadaşlar siyaset yapma. Hayır, siyaset yapıyoruz.
Siyaset her alanda var değil mi?
Maalesef siyaset yapıyoruz.
Ya şu anda biz e, bu afet anında, bu felakette birilerini eleştirmek için e, veyahut da yermek için konuşmuyoruz.
Evet.
Bir şekilde destek olmak için bu siyasetle oluyor.
Tabii ki.
Çünkü e, görmezden de gelemeyiz.
Ya şunu unutmamamız lazım. Deprem bölgesinde çıkıp bas bas bağıran çocuklarımın sesi geliyor. Dev, devlet nerede, yetkili yok mu, AFAD nerede diyen bir insanın sesini duyurmak, yani bu, bu bir şeylere engel olmak ya da fırsatçılık değildir.
Görmezden duymazdan gelemiyoruz. Tabii ki.
Ben onu duyurmak zorundayım çünkü o benim halkım yani, benim oradaki.
Tabii. Ben oradayım değil mi?
Biz uyuyamıyoruz.
Benim annem, benim kardeşim bir empatiye değil mi?
Yem, tabii ki yemek yiyemiyoruz. Bir lokma yemek yediğimiz zaman, bakın mesela kahvaltı kurduk orada.
Evet.
Gerçekten hiç kimse bir şey yiyemiyor. Çünkü bir lokma aldığımız zaman insanlar şey oluyor. Yani hani onu yutarsam vicdanım sızlayacak.
Üşüyünce utanıyoruz değil mi artık ya?
Orada gel, evet yani hani günlerdir çalışıyoruz burada.
Orada buzun içindeler.
Sabah dokuzda geliyoruz, akşam on on birlere kadar çalışıyoruz.
Evet.
Ama inanın gerçekten burada insanlar hiçbir şey yiyemiyor. O kadar kötü bir durumdayız ki yani onun yemek bile bize ayıp geliyor.
Doğru.
Uyumak ayıp geliyor. Bir böyle şey oluyor, tebessüm etmek yani mesela topladığımız yardımlardan sonra bir bakıyoruz falan Hani sevinmek bile bize ayıp geliyor. Hani biz birbirimizin yarasını sararken şunu sorgulamamız gerekiyor.
Bir an önce bu yarayı sarsak.
Yani hani nerede? Bizi yönetenler, vergilerimizi toplayanlar, işte şu anda bizi burada bırakanlar nerede ya? Bunu sorgulamak gerekiyor. O yüzden gerçekten hani bu konuda devletin bütün imkanlarını, yani tabii ki yani şey dinlemeden, yandaş, muhalif bunları dinlemeden bu zamandır.
Sefer etmesi gerekiyor. Askerinden yok. Öyle, öyle bir şey olamaz zaten. Öyle bir şey olamaz. Biz bu ülkenin vatandaşıyız.
Bu, evet.
Hangi fikirden, hangi mezhepten, hangi dilden, hangi ırktan olursak olalım, hangi sınıftan olursak olalım, devletimiz bize sahip çıkmak zorunda.
Tabii ki.
Devlet budur zaten.
Evet. Yani evet budur.
Halk varsa devlet var, devlet yani halkla beraber.
Evet, halk yoksa devlet yoktur zaten.
Devlet yoktur. Evet.
Yani binalardan, zaten binalar da yok.
Uzay.
Şu an artık binalarımız da yok.
Evet, onlar da gitti.
Yani hani yerleşim yerleri de mahvoldu. O insanların istihdam edilmesi lazım. Bundan sonraki süreçte güveniyor muyuz?
Artık bundan sonraki süreçte bunlar.
İşte onu asıl orada çıkacağız.
Evet.
Orada biz gerçekten halkımızı hiçbir şekilde yalnız bırakmayacağız. Onların belki çok büyük büyük bir parti değiliz. Hani maddi imkanlarımız çok çok fazla değil ama sesimizi en yüksek perdeden söyleyebiliriz.
Ama hakikaten e, Türkiye İşçi Partisi de çok fazla çıkıyor.
Evet, yani çıkmak zorunda zaten şöyle bir e, evet
Evet. Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız, e, Sera, Ahmet, yani dört kişi ama yani parlamentoya yetiyor.
tabii ki yani bizim bizim sahalarda da sesimiz çok fazla çıkıyor.
Evet.
Çünkü şöyle bir vizyonumuz var. Biz gerçekten halkı ya da işçileri temsil eden bir parti değiliz. Biz halkın bizzat kendisiyiz.
Kendisi.
İşçilerin bizzat kendisiyiz. Yani şöyle işçilerin, halkın, siyasetin öznesi olma vaadini veriyoruz biz. Biz buradayız yani. Ben bir emekçi olarak katıldım bu partiye.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Teşekkürler Emine. Sağ olasın.
Rica ederim. Ne demek?
Emine'ydi değil mi? Tamam.
Ben teşekkür ederim sesimizi duyurabildiğiniz için.
Sağ ol. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şu anda e, Filika Sanat'ta arkadaşlarımızla sohbet ettik. Umuyoruz en kısa sürede Filika Sanat'ta e, toplanan e, bu erzaklar, bu kıyafetler, bu yardımlar deprem bölgesine gider ve burası asli görevine sanat yapmaya e, tekrar döner. Temennimiz bu yönde. Teşekkürler.